Merhaba arkadaşlar. Bugün sesim doğru düzgün gelsin diye kılıftan çıkardım. Kılıf şöyle. Şöyle. Benim telefona hiç uymuyor bu kılıf. Nasıl kapatıyoruz? Kapat. Azıcık suratlı gözüktü arkadaşlar. Şimdi oyuna başlayalım. Siz çok bekletmeden. Run D M S kılıfı yere takarsam ses kalitesi bozulur mu ya? Takmayayım her neyse. Birkaç dakika patlamayız değil mi? Görmediniz. Hemen gidelim bak, smooth smooth diyor bak, smooth. Tak bak, benim şeyim ne söyleyeyim mi? Tak tak. Tak. Big ramp. Semi big ramp. Ready. Bak. Dismount time. Direkt patlıyoruz burada da. Aa! Lan dur, ben direkt kapattım burayı. O zaman turbo rush. Bir de böyle deneyelim. Düz de yapabilirsiniz de ben bunu tercih ederim. Oo, giremedik, hızdan giremedik. Ama böyle dönüş şeyi böyle daha yavaş bir araba. Dünyanın en iyi arabası. Dünyanın en iyi arabası. Binenler bilir aga. Dünyanın en iyi arabasıdır bu. Aksini iddia eden yalan söylüyordur. Yok Toyota'ymış, yok Lamborghini'ymiş falan. Onlar yalan birader, yalan yalan. Abim sandalyesi mi? Neyse. Aha da hız dediğim budur. Yardım koçuyor. Gidiyoruz. Kafamıza da demir düştü. Bir daha düşecek sanma. Gidelim hadi. Magnum'la. Dedemin traktörüyle. Hadi dedemin traktörüyle gidebiliriz.
Oo. Dedemin traktörü kullanım dışı oldu. Öyle. Bir yandan bir yana gerçekten güzel bir araba kullanalım. Ser buraya fazla gitti. Ser ben böyle gitmeyi tercih edeceğim. Yavaş. Hızla, hızla, hızla. Keşke orada ne olduğunu görebilseydim. Çok eğlenceliydi. Böyle geldik. Çekiyor. First person. Hayır. Uçuyoruz. Oradan duvara çarptık. Buradan da aşağı düşüyorduk ve düştük, öldük. Hadi bak, güzel bir araba güzel. Güzel dedim. Modlar. Tamam, bu daha güzel. Yok, geçemem. Evet. Şuriken. Vallahi keşke bu doğru düzgün sürmek üstünde de doğru düzgün bir kaza yapmadım. Sen kendine de böyle kamyoneti daha iyi. Bak full speed'de artı birlerle gideceğim. Uçacağım. Çok da iyi olmadı. Videomuzun beşinci dakikasına kadar kaç tane kaza yaptım? Bir dakika bir dakika. Roblox'taki şey neydi o? Roblox'taki bildiğim Roblox'taki Roblox'takiyle çok benziyor. Park kendime attım. Matematik hocası kaza yapmış. Niye gelmedi? E, gelmez kesin ya. Sonuçta matematik hocası. Kaykayla gidiyor. Hızlandı. Hızlandı, hızlandı.
Kafası bir, bir gün okula gitmeyeceksin. Hayır. Ee, tamam tamam, bu en iyisi, en iyi araba. Dünyanın en iyi arabası. Pepe'nin bisikletine benziyor lan bu, Pepe'nin bisikleti. Aa, aa. Bu arada Turbo Dismount'ı nereden indirdiniz diyen arkadaşlarımız için yorum atan mı var? Happy Mod'dan Turbo Dismount yazdım, ben de sürümünü indirdim. Kendi kendine gitmesi daha iyi. Öyle dümdüz gidebilir. Öyle gidebilir. Şöyle git. Kardeşim hadi. Farklı bir daha iyi. Bu araba. Böyle araba mı? Böyle sürülür araba. Hate be. Yaptık kazayı, adam arabanın içindeyse. Of oh, oh, oh. Çok kötü düştü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Missing delivery. Ne? Map'i gösteriyor benim. Benim göstermeye gerek yok. Sevinmeye ihtiyacım var. yedi abone nedir lan? Hadi çıt çıt çat. Delivery var. Yaptığımız gibi için Dismount dediğim bu muydu ya? Farklı bir araba kullanıyor. Tantele. Esmulu. İsimler nedir lan? Mulu. Ben yarı hızını kaybetti şu an. Yarı hızını kaybetti, gidiyor. Gidiyor, tekrardan hız kazandı, gidiyor. Gidiyor, gitmeye devam ediyor. Ne oluyor? Gitti gidiyor nokta ko.
Kaçamadım. La Doran. La Doran. El Mosquito. Monaco. Buradan bir şey göremeyenler için sinema kamerasını aldım. Gidiyoruz. O patladık sonra. Orada bir tane bir trafik canavarı. Abi daha ne bekliyorsun ya? Seviye nasıl kırdı orada yatarken bile? New Hardcore. Çok garip bir şeyler olduğuna eminim. Lan biz gidiyorduk. Hızlandık. Drift. Sonra gittik. Bir tane daha drift çaktık. Daha sonra gittik arabaya çarptık. O arabayı ittik. O sırada ben uçtum. Oradan gelen arabalarla şey yaptım. Bam bir bom. Pam piri pom pom. Ne? Diyorum. Bu araba hızlıymış lan. Drift, drift. Drift'i çaktı. Kaza. Arabayı zaten çevirmeseydim olmaz. Quad Fin Fighter. Buraya mesela belki araba gelir patlar. Buraya bunu koyalım. Yok. Minefield. Bunu şöyle hızlandırıcı. Şuraya Big Ram. Başlayalım. Gidelim. Heh. Aa, Allah. Ne oluyor? Evet dur. Ve sinematik kamera. Diyoruz ve bu da günün son kazası. Diyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz. Bu arabayla bile drift at. Attık ve uçuyoruz. Bu aracın olması gereken yere, uzaya. Aa. Bir daha ters takla mı? Oo. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Kap Kapanmıyor.
Ulan hala video devam mı ediyor?